Bunu biz son 3-4 aydır yaşıyoruz. Yani Liberation Day'den itibaren yaşıyoruz. Büyük yatırımlar birdenbire dolar kaçışı başladı. Gariptir. Ya, dolar kaçışının başladığı zaman dolar faizi %5, Avrupa faizi %2 iken yani matematik olarak da yanlış.
Evet. Çok evet. Evet, çok çok.
Anlatabildim mi? Ve şu anda mesela bu hisse senetlerine de yansıyor.
Onun için beklenmiyordu.
Hisse senetlerinde çok garip bir şey oldu.
Tabii.
Yani şimdi marketlerden de konuşalım dedik ya. Çok garip bir şey oldu hisse senetlerinde. Tarih boyunca Amerikan hisse senedi piyasası büyük yatırım bankalarına ve büyük sermayenin önden gittiği ve genelde de perakende talebin arkadan geldiği ve sonradan da bir yere duvara çarptığı. Bu sefer son 6 aydır şey çıktı. Ya çıktı derken bütün her şeylerini çıkarmadılar. Hedge ettiler ve yeni yatırımları durdurdular. Büyük yatırım bankaları, büyük milyarlarca dolarlık assets under management olan şeyler, portföy yöneten şirketler tamamen perakende götürüyor orayı. Artı teknoloji götürüyor. Arkası yok.